Müslümanlar kutsal Ramazan ayının sonlanmasıyla birlikte ikinci kez Şeker Bayramı'nı korona salgını gölgesinde kutlamak zorunda kalıyor. Türkiye'de toplumsal yaşam tam kapanma çerçevesinde evlerin dört duvar arasına sıkışırken ziyaretçi kısıtlaması bayram heyecanını da gölgeliyor. Türkiye dışındaki Türk toplumu, örneğin Avrupa ülkelerinde sokağa çıkma yasağı olmasa da korona sınırlaması yüzünden bayram heyecanları istendiği gibi yaşanamıyor. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte camilerde buluşanlar toplu bayramlaşma havası yaşayabilirken cami girişlerinde ve ibadet sırasında korona tedbirlerine uyumlu bir organizasyon da gözden kaçmadı. Bu arada bölgeden yoğun katılımlar olması nedeniyle bayram namazı çoğu bölgede üç veya dört farklı grupla birlikte zorunlu biçimde kılınmış oldu. Almanya Diyanet İşleri Türk İslam Birliği DİTİB Genel Merkez Camii'nde yeni tip koronavirüs önlemleri alınarak bayram namazı yoğun katılımla kılındı. Köln DİTİB Merkez Camii'nde maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyularak bayram namazı eda edildi. Bayramların sevinç, neşe ve mutluluk günü olduğunu söyleyen DİTİB Genel Başkanı Kazım Türkmen bayram vaazında Ramazan'ın Kur'an ve oruç ayı olmakla birlikte birlik ve beraberliğin, paylaşımın, yeniden hatırlamanın ve kaynaşmanın zirve yaptığı ve gönülleri de birleştiren önemli bir ay olduğunu söyledi. Pandemi sebebiyle eski Ramazan bayramları gibi bir araya gelinemediğini de hatırlatan Türkmen konuşmasını şöyle sürdürdü. Komşularımızı ve akrabalarımızı bu Ramazan vesilesiyle gözetelim, dikkate alalım, hatırlayalım. Ancak pandemi süreci koşullarını da asla ihmal etmeyelim. Bayramlaşmak vesilesiyle yoğun bir şekilde kapalı ortamlarda ailelerin bir araya kesinlikle gelmemesi gerekiyor. Hele yaşlılarımızın hakkını daha çok koruyalım. Onları bugün belki ziyaret edemesek de hiç olmazsa telefon açarak o insanların gönüllerini de alalım, kazanalım dedi. Köln DİTİB Merkez Camii din görevlileri Naci Şengün ve Gökhan Uygun ile Mustafa Kadir'in kıldırdığı bayram namazının ardından okudukları hutbede şu ifadeler göze çarptı. Bayramlar neşe, sevinç ve huzur günleridir. Ancak ne var ki huzur ve saadetle idrak ettiğimiz bu bayram günlerini bizim gibi karşılayamayan kocaman bir dünya var bizim dışımızda. O dünyada ne yazık ki açlık var, susuzluk var, fakirlik ve yoksulluk var. O dünyada çatışma var, evlerinden, yurtlarından sökülüp atılmış milyonlarca can var.
O dünyada yaşama sevincini kaybetmiş, gelecek umudunu yitirmiş kardeşlerimiz var. O dünyada bayramın tadını ve heyecanını hissedemeyen nice anneler evlatları için bugün gözyaşı döküyor. Bayramda ailesine kavuşamayan nice baba savaşın ortasında bayramın huzurunu da elbette özlüyor. Nice masum yavru bayrama hüzünlü ve yıkılmış bir dizi hayalle giriyor. Bu arada Almanya Cumhurbaşkanı Frank Walter Steinmeier de ülkede yerleşik yaşayan Müslüman toplumu da dikkate alarak bayrama özel bir mesaj yayınladı. Cumhurbaşkanı Steinmeier tüm Müslüman aleminin bayramını kutlarken korona sürecine ilişkin uyarılarda bulunmayı da ihmal etmedi ve mümkün olduğunca pandemi kurallarına uygun mesafeli bir kutlamanın doğru bir yol olacağını vurguladı. Almanya Cumhurbaşkanı Frank Walter Steinmeier'in bayram mesajı şöyle.
Ist ja nicht nur die große Verheißung nach einer langen Zeit des Verzichts, es ist auch ein gemeinschaftliches Ereignis, eines,
Ramazan ayı vesilesiyle sizleri kalben selamlıyor ve en iyi dileklerimi de buradan iletiyorum. Ramazan Bayramı Müslüman aileleri ve dostlarını bir araya getiren önemli bir bayramdır. Ancak salgının sebep olduğu kısıtlamalar sebebiyle ikinci kez yine Ramazan Bayramı'nda bir araya gelmek ne var ki mümkün olamıyor. Ramazan Bayramı sadece vaat edilen uzun bir oruç döneminin sona ermesi değil, aynı zamanda toplumsal bir hadisedir de. Bu da küçük bir çevrede değil, tüm aile ve diğer birçok inanmış ve onlarla birlikte kutlanmak istenen bir bayramdır. Uzun salgın döneminde yaşanan bu hayal kırıcı ortama katlandığımız ve kalabalık kutlamalardan uzak durduğunuz için hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Zor da olsa bu yılda yine disiplini elden bırakmayarak Ramazan Bayramı'nın en dar bir çerçevede kutlanması çağrısında bulunuyorum ve bunu da anlayışla karşılayacağınızı içtenlikle umuyor ve rica ediyorum. Aşılama ne kadar ülkemizde hızlı ilerliyor olsa da toplumumuzun aynı hızda tekrar bayramlarına kavuşacağı umuduyla bu ricanın altını çizmiş oluyorum. Bugün kurallara uyarak tüm ülkemiz toplumu için ortaya koyacağınız paha biçilmez katkınız için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Birçok dinde inanışta oruç insanın tefekkür ederek Tanrı'ya yakın olma duygusu ile doğrudan bağlantılıdır. Ülkemizde salgının yaşandığı bu zor sürecin hem dini cemaatleri hem de kendisini herhangi bir dine mensup hissetmeyen pek çok insanı birbirine yaklaştırdığını görmeyi de arzu ediyorum. Bayramlarından vazgeçmek zorunda kalan tüm Müslümanlara çok yakında daha da büyük bir bayramla ödüllendirilmelerini de buradan temenni ediyorum.
Das zweite Jahr in Folge nur unter den Einschränkungen möglich ist, die uns die Pandemie Auferlegt. Das Fastenbrechen ist ja nicht nur die große Verheißung nach einer langen Zeit, es ist auch
Evet, Toplum yirmi dört televizyonu izleyicileri, Almanya Cumhurbaşkanı'nın da ifade ettiği gibi bayram günlerinin farklılıklara saygı bağlamında tüm insanlığı insanca bir yaşam ekseninde bütünleştirmesi dileğinin altını biz de bir şekilde buradan çizmiş olalım.
eines, das man nicht im kleinen Kreis feiert, sondern der ganzen Familie den anderen. Ich danke Ihnen sehr dafür,
Bugün size aktaracağımız bir diğer haberimiz ise aslında geçen yılın başından itibaren dünyayı rehin alan ve bir önceki haberimizi de belirleyen pandemi süreciyle de ilgili olacak.
auf schweren Herzen noch einmal.
Malum korona tüm dünya gündemindeki etkisini sürdürüp gidiyor. Almanya bundan ayrı düşünülecek bir ülke durumunda da değil kuşkusuz. Kimi bölgelerde vaka sayısına göre gece kısmi çıkış yasağı dışında Türkiye'deki gibi tam kapanma yaşanmazken geleceğe yönelik bazı normalleşmeden, kolaylaşmadan da söz edilir oldu. Özellikle korona aşısı olan veya salgından bir şekilde kurtulmuş iyileşenlere ülkede bazı kolaylıklar da planlanıyor. Federal Meclis'in ardından Eyaletler Meclisi olarak da tanımlayabileceğim Federal Konsey'den de geçmiş olan yeni düzenlemenin getirdiği kolaylıklardan birkaçını şöyle özetleyebiliriz. Önce tam aşı olanlar ve korona hastalığını son altı ay içinde geçirenler için getirilen birkaç hakka göz atalım. Almanya'ya geri dönüşlerinde P C R korona testi yaptırma veya karantinaya girme gibi bir mecburiyette kalkıyor. Türkiye girişlerde P C R korona testi yaptırma mecburiyeti meselesi iki ülke arasında henüz karara bağlanmış değil ve görüşme halinde. Mağazalar, alışveriş merkezleri ve kuaförler için Almanya'da korona testi gösterme mecburiyeti de kalkıyor. Aile ziyaretleri kısıtlama kapsamı dışında tutulacak. Gece sokağa çıkma kısıtlamaları da artık uygulanmayacak. Tam aşı olanlar aşı karnesinde bunun mutlaka işlenmesini sağlayacak. Bu karneyi göstererek söz konusu haklardan da faydalanır olacaklar. Korona virüsünden hastalığı atlatanlar korona olduklarını gösteren P C R testi belgesiyle altı ay geç olamamak kaydıyla tam bir aşı olmuş gibi bu haklardan da istifade edebilecek. Bu arada hemen hatırlatmak gerekiyor, Almanya'da korona hastalığını atlatmış veya tam aşı olmuş olanlar için de maske, mesafe kuralları eskiden olduğu gibi bundan sonra da geçerli olacak, bir muafiyet kesinlikle söz konusu olmayacak. Öte yandan Robert Koch Enstitüsü'nün açıkladığı son rakamlara bakılacak olursa Almanya salgında üçüncü dalganın kırılma yolunda önemli adımlarla ilerliyor. Bu gelişmeler ışığında eyaletlerde korona önlemlerinde kolaylıklar sağlanacağı yönünde mesajlar da son iki gündür ortaya çıkmaya başladı.
Almanya'da bazı eyaletler bölgesel yönetimlerde saptanan Inzidenz değerleri ve korona sayılarına göre uygulanan tedbirleri azaltacak. Aynı eyalette olsa bile her şehir ve ilçede önlemler aynı olamayabilecek. Inzidenz değerinin düzenli biçimde yüzün altında kalması sonrası bazı bölgelerde, mağazalarda alışverişe daha fazla esneklik, hareket serbestisi de sağlanacak. Hatta kimi bölgelerde Almanca'da Pfingsten diye bilinen Kutsal Yortu Bayramı'nda lokantalar açık havada müşteri almaya başlayacak. Mehmet Canbolat, Toplum yirmi dört T V, Frankfurt.